Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz dostlar. Emeklilerle alakalı seyyanen zam gelecek mi? Emekli aylıklarında artış olacak mı? Emeklilere yakın zamanda müjdeli haberler verebilecek miyiz? Konularla alakalı açıklamalar peş peşe gelirken özellikle emekliye zam neden hala da açıklanmadı sorusunun yanıtı hem bakanlardan aranmakta hem de milletvekillerinden aranmakta. Özellikle emekli aylıklarının asgari ücret seviyesine çıkarılması için, yani on yedi bin T L veya on yedi bin T L'nin üzerine çıkarılması için çalışmaların sürdüğü dile getiriliyor. En düşük emekli aylığının, yani on bin T L'nin on yedi bin T L veya üzerine çıkarılması için çalışmaların sürdüğü aktarılırken bunun için özellikle emekliye, yani en düşük emekli aylığı alanlara bir seyyanen zam yapılması, akabinde ise gelecek oransal zam ve refah payıyla beraber asgari ücretin üzerine çıkmasının planlandığı dile getiriliyor. Diğer emeklilerimize ise oransal zamla beraber yüzde yirmi beş yüzde otuz beş arasında bir zam öngörülüyor. Emeklilere yüzde yirmi beş ila yüzde otuz beş arasında, bunu büyük ihtimal yüzde otuz civarında bitirecekleri S G K uzmanları tarafından öngörülürken emeklilere yüzde otuzluk bir zam gelmesi planlanıyor. Bu en düşük emekli aylığı alanlara değil, bütün emeklileri kapsayacak şekilde olacağı dile getiriliyor bu zammın da yapılan açıklamalarda. Sizce bu hayat pahalılığında Sizce bu hayat pahalılığında, bu zamların arttığı durumda, kiraların ödenemeyecek duruma geldiği ortamda bu paralar yeterli olur mu? Ya da emeklilerimiz ne kadar para almalı? En düşük emekli aylığı ne kadar olmalı? yirmi bin T L, on yedi bin T L, on dokuz bin T L gibi rakamlar ne kadar süre emekliyi idare edebilir? Kiraların on bin T L'ye aştığı günlerde neler yapılabilir emekli için? Yorumlar sizin dostlar. Şimdilik hoşça kalın.